Zihin bütünüyle dingin olduğunda engin sulara değer, kolektif alandan ve ilahi sistemden bilgi çeker. Bunun için geçmişte ve gelecekte olmamak, şimdi de olmak gerekir. Şimdi de olmak için de %5'lik bilinçte, korteks beyinde olmak gerekir. Oysa ki biz %95 bilinç altında ve reptilyan beyinde yaşarız. Kortekste kalabilmenin en güzel yanı zihni durdurmak. Zihni durdurmak için ise nefesine konsantre olmak, nefesini takip etmek gerekir. Nefesini takipte olduğunda şimdi de olabilirsin ve yaratıma katkı olabilirsin. Dileklerine kavuşmak ve ilahi sistemden bilgi alabilmek ve varoluş, yaşam sebebini anlayabilmek ve kendi yaşam yolundan sapmamak için düpedüzgün şimdi de kalabilmen gerekir. Nefsini durdurmanın tek yolu zihnini durdurmak ve dolayısıyla şimdi de olmak, nefsini takip etmektir.